Başka bir mevzu yok işte. Bir de Somali'ye 30 milyon euro sanırım yardım gönderiyoruz, değil mi? Tabii 30 milyon dolar. Somali'ye 30 milyon dolar hibe vermiş, para vermişiz. Millet de doğal olarak tepki gösteriyor işte. Somali'ye 30 milyon dolar yardım veriyorsunuz. Biz burada asansör tamir edilmedi diye bizim çocuklarımız ölüyor. Geri ödemesiz bir de. Hibe denince karşılıksız zaten. Bana sormadılar ya, vergilerimizi kullanırken nerede ne soruyorlar ki abi? Benden aldılar mesela geçen ay. O Somali'ye gidiyor. Elhamdülillah. Bu mevzuyu bir araştıralım bakalım. Neymiş temeli vesaire. Bizim paramızı bize sormadan nasıl verebiliyor? Aslında sordu. Yani bu Erdoğan'ın bunlar ilk defa yaptığı işler değil. Geçtiğimiz Mayıs ayında Türk milletine soruldu. Ne yapalım diye. Türk milleti de ne yaptıysak şimdiye kadar aynısını yapalım diye cevap verdi. %52'si. Ve yapılmaya devam ediliyor. Yani. Geçen gün mesela dün de konuştuk. Millet şeye coşmuş. İşte Erdoğan demiş ki kapımız kardeşlerimize sonuna kadar açık. Millet diyor ki nasıl böyle bir şey der. Erdoğan bunu 10. kere falan söylüyor. Geçmişte 9 kere söyledi, bu 10. O 9'un üstüne sordular millete ne yapalım diye. Millet de dedi ki bundan yapalım. Şimdi de o yapılıyor yani. Adam yapacağım dediğini uyguluyor. Maalesef. Gelen giden giriyor. Şey kapısı gibi. Şimdi bir şey diyeceğim, dava açacaklar. Sen millete, ülkeye nasıl böyle dersin diye. Yemek yedin mi? Sabah çorba içtim. Sıcak çorba. Limonlu merci. Merci. Mansur Başkan'a da mesaj attım ama cevap vermedi, eşlik etsin diye. <laughs> Sakın bir şey deme, muhbirin yanına koyarlar. Hazır bekliyorlardır. Engin Polat olayı da patladı Bahadır. Adamlar fena dolandırmışlar AQ. Allah çok araştırdığım, şey duyduğum, ilgi duyduğum bir konu değil. Varsa suçları alsınlar, atsınlar. Ne yapayım, ben mi takip edeceğim ondan? MASAK diye bir kurumu var bu ülkenin yani. Ha, burada şu sıkıntı olabilir.
Yani didik didik ellerinde hepimizin banka giriş çıkış şusu busu olan yapılar ki yapay zeka ile denetleniyor bunlar. İnsan gözden kaçırdı gibi bir mesele de olamaz. Yani belli bir yerden sonra insan devreye giriyor da giriş çıkışlar yapay zeka ile denetleniyor. Ben müfettişle konuştum. Bugüne kadar nasıl anlaşılmadı? Yani bu adamların kaçırdığı paralar değil mi? Milyar falan diyorlar yani. Milyar. 2 1 milyar, 2 milyar. Bugüne kadar nasıl gözden kaçtı o para? Benim aklıma geliyor. Bir tane adam geliyor benim aklıma. Saçı yok. Bu onun sayesinde çok olay gözden kaçırıldı. Bu da onlardan birisidir diye düşünüyorum. Çünkü yine fotoğraflar, bazı kayıtlar vesaire işte biz şununla şununla konuştuk, o bizim işimizi halletti diye canlı yayında falan söylemişler yani. Kayıtları duruyor, gidin bakın. Eser merhaba, Compass of Destiny İstanbul İzometrik bir ilk Türk yapım oyunu, hala kimse bilmiyor. Oyun Steam'de yayınlandı. Oyunu oynayıp destekler misiniz? Abi öyle bir hizmetimiz bulunmamaktadır ama oyuna bir bakarım. Hoşuma giderse oynayabilirim. Aklıma geçenleri biraz da toparlayıp kısa bir flood yaptım da buraya sığmıyor. Linki sallıyorum. Okurken senden bilmesinler diye ismimi ver. Zaten ülkeye girişi yalan oldu biraz demiş. Onu ben burada okursam bana da göt altına atarlar mı ama. <laughs> Bir dakika. Ah. Kele kel demek suç mu hala? Kele kel demek hiçbir zaman suç değildi ki. Makarasını yapıyorum. Kele istediğim gibi kel diyorum. Ben daha önce de dedim yani. Kel imana gel. Bir de artık bakan da değil. Ben avukatımla oturup şey yaptım çünkü. Yani doğal olarak yayın yaparken dikkat etmek durumundasınız. Ne desem suç, ne desem suç değil. Bayağı bildiğin avukatımla oturdum bundan bir iki sene önce. Yani ne diyebilirim, ne diyemem. İşte şunu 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 diyebilirsin. Şunu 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 diyemezsin diye. O yüzden kel suç değil. Kel diyebilirsiniz birisi kelse. Ki bazı siteler, avukatlık siteleri falan da yazmıştır belki yani. <laughs> Sonuçta kel. Yavşak küfür mü? Küfür.
Abi sen içinde ismim geçmeyen ve bir tweetten Cumhurbaşkanı hakaret davası yedin. <laughs> Evet ya. Bir de ona Erdoğan'ın avukatı savcı şey verdi. Bunda suç yok, hani kovuşturmaya yer yoktur verdi. Erdoğan'ın avukatı itiraz etti. İtirazı da şey falan diyordu. İşte o dönem Cumhurbaşkanımız çok televizyona çıktı. Çıktığı saatten işte o tweet atıldıktan yarım saat önce mi sonra mı dedi, Cumhurbaşkanımız konuşma yapmış, kesin onu kastediyor, çok açıktır falan diye böyle bir açıklamayla bir de itiraz etmişti. Sonra mahkemeye gitti o. Sulh cezaydı yanlış hatırlamıyorsam. Orada karar verildi. Suç yoktur burada, kovuşturmaya yer yoktur diye. <laughs> İnanılmaz amık. <laughs> Bir de bayıl istersen Feriha yani gerçekten. <laughs> İyi yırttın. Yırtmadım oğlum, ben onu Cumhurbaşkanı'na yazmadım ki. İnanılmaz. Lan eski sevgilime dertlensem de göndermeli tweet atacak olsam Cumhurbaşkanı üstüne alınıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burası benim bak kişisel hesabım Bahadır Telci. Ben burada kendi hayatımla alakalı şeyler de yazıyorum. Dertlendim, ayrıldım abi, eski sevgilime göndermeli tweet attım. Geliyor Cumhurbaşkanı'na hakaret, delirdiniz mi ya siz? <laughs> Oldu yavrum ya. <laughs> Ondan sonra niye kilitli Twitter adresinden yazıyorsun? Nereden yazacağım başka? Açığa yazınca öyle oluyor işte. Bak buraya Steam, Meeting, futbol falan yazmaya başladım en son.